Ve Nef Stadyumunda Galatasaray Giresunspor'a 1-0 mağlup oldu ve Sarı Kırmızılılar çok büyük beklentilerle çıktığı maçtan mağlubiyetle ayrıldılar. Hemen her iki takımın ilk 11'lerinde sonra da çok tartışmalı oyuna geçelim. Sarı Kırmızılılar'da Okan Hoca'dan 4-2-3-1 gördük. Geçen haftadan farklı olarak Micho ilk 11'deydi ve dörtlü savunmanın önünde Oliveira Micho ikilisiyle beraber yine Emre Akbaba, sağda Yunus, solda Kerem ve en önde Haris Seferovic görev yaptı. Giresunspor'da ise çok iyi bir alan savunmasıyla beraber temel bir 4-2-3-1 dizilişi vardı Hakan Hoca'dan. Dörtlü savunmanın önünde Savicevic ve Traore. Hemen önlerinde Meya biraz daha hücuma yakın merkezden. Sağda Serginho, solda Sainz golü atan ve en önde tanıdık bir isim aslında Riyad Bayiç görev yaptı. Şimdi abi Galatasaray geçen hafta Antalyaspor deplasmanında aslında kağıt üstünde muhtemel bir puan kaybı olabilecek fikstürden son dakikada bulduğu bir golle 3 puan almıştı. Ama hem Antalyaspor hem de Galatasaray karşılıklı olarak bir oyun oynadılar ve gitli geldi bir oyunu izledik. Dolayısıyla Galatasaray bu hafta çok daha fazla gol pozisyonu ve gol üretmesi beklenen bir maça göre geçen hafta daha zor bir rakibe karşı deplasmanda daha ligin ilk maçı, hava kötü, zemin kötü, daha fazla gol pozisyonuna girdi. Bunun çok basit bir sebebi var ve Türkiye'deki büyük takımların en büyük problemi bu. Bu problem en az Trabzonspor'da var tabii ama rakip yarı sahaya yerleşip rakip yaslandığında arkada, hatta zaman zaman Savicevic'i de buraya doğru çekip 5-4-1 gibi karşıladı Hakan Hoca. Set oyunu oynamak zorunda kaldığınız zaman top rakip ceza sahası civarına, rakip 30-35 metreye kadar gelip devamlı şuralarda topla oynamak zorunda kaldığınız zaman, ki Galatasaray için herhalde maçın özeti bu diyebiliriz. Set oyunu çalışılması zorunlu olan bir oyundur abi. Hücum ceza sahası civarında, ceza sahası içine geldiğinde artık bir bireysel kaliteye bırakırsınız. Yani orada artık çok çalışılmış bir şeye gerek yok. Çünkü buradan sonrası oyuncu kalitesi artık. Şu içerisi, kutunun içi bireysel oyuncu kalitesi abi. Pas, şut, bitiricilik. Ama rakip yarı sahaya şurada yerleşip diyelim Abdülkerim ya da Nelson topu aldılar ve Galatasaray'ın yerleşimi, hareketliliği, savunma arkası koşular, derine gelip bağlantı olmalar çalışılması gereken set oyunlarıdır. Ve bunun sezon başı olmasıyla falan hiçbir alakası yok. Bugün Manchester City bir oyun alışkanlığı veya Bayern Münih için bir oyun alışkanlığıyla oynuyorlar, işte makine falan gibi dersiniz ama Avrupa'nın büyük liglerinde işte Premier Ligi falan en azından biraz izlediğiniz zaman en azından her takımın, yani topla oynayan takımların bir set alışkanlığını lig boşluğunda yaz arasında çalıştığını çok net görebilirsiniz abi. Burada Galatasaray takır takır top yapıp bir anda rakip savunma arkasına inecek falan bir şey değil bu. Ama en azından top Nelson'dayken, Abdülkerim'deyken Oliveira veya Micho kendini boşa çıkarıp topu aldığında artık Kerem'in, Seferovic'in, Emre'nin, Yunus'un Bir şekilde doğru hareketlilikle birinin atıyorum savunma arkası koşu, birinin buraya deplase olup Emre'nin derine gelip Yunus'un orayı doldurması falan gibi ön alana, basit ön alan hareketliliğini çok doğru şekilde yapabilmeleri lazım. Bekler oyunu enlemesine genişletebilmesi lazım. Hem Van Aanholt hem Boey oyunu enlemesine genişletebiliyor. Mesela Van Aanholt'la Boey'deki problem de futbol aklı ve top tekniği abi. Yani artık buraya inmişsiniz. Buradan Oliveira atıyorum bu topu atmış. Ki bu maçta birkaç kez oldu. En dışarıdan geldi Van Aanholt. Tamam. Rakibin savunma hattının arkasına indiniz abi. Abi burada artık bir kere de şu topu bakarak kes ya. Ya bakarak kes abi. Ya topa bakmadan topa vuruyor bir de Van Aanholt. Hani yavaş çevirir işte ön direğe gelir. Topu geriye çıkarır penaltı noktası bir kere çıkardı. Onda da hiçbir Galatasaraylı yoktu mesela orada. Ama topa vurmak ne abi? Taca doğru şut çekiyor Van Aanholt. Olacak iş değil. Aynı şekilde Boey hep geliyor geliyor mesela bir fazla hareket yapmaya çalışıyor. Kendini zora sokarak içeriye çeviriyor. Topu biraz daha yandan açıyor. Bunlar bireysel yetenektir mesela. Beklerin bu hamlelerine bir şey diyemem. Burada artık hocanın oyuncu tercihi yapması lazım. Ama özellikle Galatasaray ön tarafı. Ya bugün mesela Midtsjø çıkana kadar çok iyiydi. Orta sahadan hiç geçiş yemediniz neredeyse. Sergio Oliveira çıkana kadar mükemmeldi. İlk yarıdaki oyunun temel problemi Yunus, Kerem, Seferovic, Emre Akbaba dörtlüsünün ön taraftaki kendi oyun zekalarını, pozisyon zekalarını kullanamayışları ya da olmaması. Çünkü basit bir ön alan hareketliliğiyle bu dörtlü birbirlerini çok rahat pozisyona sokarlar abi. O kadar da değil. Yani rakip Giresun zaten tamamen kapalı, hatta derinde bir alan savunmasıyla size boşluk vermeyip bulabilirsek geçişten de gol bulabiliriz mantığıyla gelmişler İstanbul'a. Burada zaten bütün bir oyunun rakip yarı sahada oynanacağı belli. Sete set oyunda pozisyon olarak çalışılmış hiçbir şey yok. Sadece bekleri dediğim gibi birkaç kere arkaya indirebildiniz. Merkezden bir defa bile bir tek Nelson'un bir uzun pası var. O da yani bireysel Nelson o arada gördü ve nefis bir top attı. Onun dışında hiçbir şey yok. Ve her oyuncu değişikliğinde özellikle ikinci yarı her dakika takım geri gitti abi. Yani Galatasaray Giresunspor gibi tek bir planla karşısına çıkmış ve bireysel oyuncu kalitesi olarak da oyun içi organizasyon olarak da Galatasaray'ın çok gerisinde olan bir takıma karşı bile bu kadar set oyununda problem yaşayacaksa yani maçın uzatma dakikaları falan abi ne yapıyorsunuz yani topu alan yanındakine veriyor. Bir daha böyle böyle bu tarafa bir daha beke. Beke yanaşıp tekrar top alıyor buradan atıyorum ikinci yarıda Torreira. Buraya oynuyor. Burada Nelson çıkmış artık. Devamlı iki taç çizgisi arası alıp verip alıp verip en son geriye topu oynayan bir takım var. Ya bu kadar oyun ezberinin olmayışı falan kabul edilemez abi. İçeriye kafayı kaldırıp bir orta yapan veya içeriye işte atıyorum top Nelson Abdülkerim'e geldi, artık topu dolduracaksınız en azından. Onun için bile bir yerleşim yok içeride.
Ya Okan Buruk kariyeri boyunca Okan Hoca hep pragmatist bir hocaydı. Yani tamamen işi oyuncuya bırakan, özellikle top kendi takımına geçtiği anda artık hadi artık saha içi yerleşimlerini yapalım ve oynayalım. Hadi arkadaşlar kendinizi gösterin. Kerem boşa çık, atıyorum Yunus Topal falan, hani tamamen doğaçlama ama bu kadarı fazla abi. Bu kadar da yok öyle bir şey yani. Bu kadro bunun 4-5 katı daha iyi set oyunu oynar. Torreira ile Mertens giriyor. Tamam isim olarak tamam ama abi hadi Torreira hadi Mertens nereye kadar abi? Hadi Mertens diyor mesela Okan Hoca. Mertens bir şeyler yap diyor mesela. Abi öyle bir şey olur mu? Karşındaki takım senin net, çizilmiş, çalışılmış, mükemmel bir alan savunmasına oturdu. Hatta derinde karşıladı. Sana da üstüme gel diyor. Yani stoperleri buraya kadar falan çıkardı Galatasaray maçın devamında. Ama abi ilk yarıda tamam ön dörtlü işte o ön alan hareketliliğini, kendi oyun zekalarını pozisyon olarak Okan Hoca hiçbir şey çalıştırmamış. Tamamen oyuncular o bir şey yapacaklar, kafalarına esecek. Ama en azından pozisyon olarak orta sahada Mişo ve Oliveira ile Galatasaray merkezi tutuyordu. Yani dönen topları topluyordu ve buradan tekrar top yapmaya başlıyordu. Sorun bu ön taraftaki hatta beklerle beraber ön altılıdaydı. Merkezden delinmiyordu. Nelson'la Abdülkerim de en kötü süpürüyorlardı arkaya inen topları ama ikinci yarıda, yani ilk yarıda zaten hiçbir şey izlemedik. İkinci yarının başında Gomis Emre Akbaba tamamen ezber. Tamamen ezber abi. Seferovic Gomis işte Antalya maçında iş yaptılar ya, şimdi de yaparlar abi. Antalya maçında son 10 dakika 15 dakika girdi Gomis. Antalya savunması artık bitmişti. Oyun açılmıştı ve maç 0-0'dı. Yani hem maçın sonu hem 0-0'dı. Burada daha dakika 45. Bu kadar geçirgen bir orta sahaya. Sonuçta karşınızdaki takım da bir Süper Lig takımı abi. Bir geçiş en azından en azından bir hani Bayiç'e topu atıp kenarları arkaya indirebilecek bir takım. Golü de böyle yemedi Galatasaray. Bireysel bir hatadaydı ama bireysel hata olabilir. Bugün oyunla ilgili konuşulacak son şey Abdülkerim'in hatası. Bu olabilir abi maç içinde. Her maç olabilir. Öbür maç Muslera bir hata yapabilir. Nelson bir hatalı pas verebilir. Orta sahada Sergio Oliveira'nın bir ayağı kayar, gol yersiniz. Ya bunlar olabilir abi. Bireysel hatadan daha çok ne var futbolda? Hücumdaki sete set oyun, bireysel oyuncu performansları, hocanın oyuncu değişiklikleri ve Galatasaray'ın hiçbir ofansif oyun organizasyonu çalışmaması çok net gözüküyor çünkü. Ya Okan Hoca için şunu söyleyeyim. Çok erken tartışılır abi. Çok erken tartışılır. 4. 5. haftayı zor görürsünüz. Yani Trabzon maçından sonra bir anda bir hoca değişikliği ihtimali doğar. Çünkü bu kadro Galatasaray yönetimi de bu kadar yaptığı yatırımı boşa atmaz. En azından ya şu kadroyla da biraz daha fazlasını görelim abi sahada. Sonra 61'de bir hamle daha Sergio Oliveira, Torreira hamlesi. Tamamen saçma sapan bir 4-2-4. Ya şuna döndü Galatasaray. Arkada iki stoper. Bütün arkayı tutuyorlar. Şuralarda Torreira geziyor. Şuralarda geziyor Torreira. Kerem, Seferovic, Gomis, Yunus, Boey burada çizgide ama topla üretim sıfır. Van Aanholt sıfır pozisyon verimi. Sıfır orta kalitesi. Şu şekilde bir oyuna döndü Galatasaray abi. Arkada 5-4-1 karşılıyor. Hatta siz 6 olduğunuz zaman bir fazla oluyorsunuz. Ama top Giresun'a geçince ne olacak?
Burada Serginho var. M'ye karşılıyor merkezden. Traore topla çıkabilir. Sainz'la açılabilirsin. Bayiç top tutar. Yani felaket bir ikinci yarı. Hiçbir izahı olmayan Okan Buruk'un direkt tartışmaya açılması gereken bir ilk yarı. Savicevic Murat Akpınar hamlesi geldi bu arada Hakan Hoca'dan. 63'te 77'de Abdülkerim'in bireysel hatası. Abdülkerim topu vursa taca ya da ileri vursa olabilir. Bireysel hata da yapabilir. Bu da eleştirilir. Bu olur abi. Ama oyun içinde Abdülkerim kötü değil. Abdülkerim bir bireysel hata yaptı. Çok bariz bir bireysel hata ama bu hataları biz en üst seviyede bile görüyoruz. Yani Neuer de çok fazla sayıda bireysel hatayla gol yedi kariyerinde. Ama belki tarihin en iyi kalecisi yani. Konuşulması gereken şey Abdülkerim'in bireysel hatası değil abi. Rezalet bir hücum karmaşası var. Rezalet. Sonra 78'de iş daha da enteresan bir noktaya geliyor. Yunus Akgün'ü çıkarıp Mertens alıyor Okan Hoca. Niye Kerem çıkmadı mesela? Van Aanholt çıkıyor. Kazımcan giriyor. Van Aanholt Kazımcan'ı anlıyorum. Sahada 3 Türk bulunmak zorunda. Bu saçmalığın da hemen kalkması lazım her takım için. Van Aanholt Kazımcan tamam ama Kerem'le ilgili de şu geçerli. Yani maçın en kötüleri Kerem ve Van Aanholt bence. Artı Seferovic çok diri değildi ama hem Torreira hem Mertens hem Midtsjø hem Sergio Oliveira gayet iyilerdi abi bunlar girdikten sonra. Gomis bu kadar yani Gomis'e top gelmesi lazım. Seferovic'in daha biraz daha fiziksel gelişimine var. Bir 2-3 hafta daha var. Tam fiziksel olarak fit hale gelmesi için. Boey bu kadar. Çok mücadele ediyor. İkili mücadele kapasitesi çok iyi. Fiziksel olarak çok patlayıcı bir oyuncu abi ama hücum zekası yetmiyor onun da. O yüzden Dubois'un dönmesi lazım. Mertens ve Kazımcan hamlelerinden sonra sirke döndü oyun. Mertens buralarda geziyor. Torreira burada. Kazımcan açılmış. Kerem sağa geçmiş. Gomis, Seferovic gömülmüşler stoperlerin kucaklarında bekliyorlar. Ya olacak iş değil. Giresunspor'da Sainz'la Rahmetullah'ı değiştirdi. Ön tarafa biraz daha hani bir hamle daha yapayım. Diri bir oyuncu. Aynı dakikada bu sefer Midtsjø'yu alıp bir de Hamza Akman'ı attı abi Okan Hoca. Maç sonunda şuna döndü abi iş. Mertens burada, Kazımcan, Abdülkerim diyelim. Serginho da böyle geldi ki Serginho ile Bayic'i de oyundan aldı. Maçın artık sonlarına tamamen kapandığı için Hakan Hoca Doğancan ve Arias hamlelerini yaptı. Şöyle bir maç sonu izledik abi biz. Şöyle. Bu nedir abi bu? Bu nedir yani? Şöyle bir yerleşim var ve Mertens'ten Torreira topu taşıyıp taşıyıp bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Tam bir çorba. Okan Hoca için ya ders çıkaracağı ya da 2-3 hafta sonra onu direkt koltuğundan edecek bir maç. Tam bir hücum rezaleti. Eldeki kadrodan bu kadar kötü bir set oyunu çıkaramazsınız abi Galatasaray teknik direktörüyseniz. Galatasaray mutlaka 2-3 hamle daha yapacaktır. Ön tarafa net bir kenar. Çünkü Okan Hoca'nın ofansif bir oyun gelişimiyle bir şey vaat etmediği açık. O yüzden bireysel kaliteli oyun açacak. Hem santrafor hem kenar oyuncusu alternatif olabilir. İşte Januzaj'ın adı geçiyor. O profilde bir oyuncu. Hem de arka taraf hem de abi merkez orta sahaya bir tane 8.5 numara şart. Evander veya o profil bir oyuncu şart Galatasaray'da. Giresun'u çok tebrik etmek lazım. Nefis bir alan savunması. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.